Kardeş, canından bir parçadır. Saçının teline zarar gelse, dünyayı yıkmak istersin. Minicik bir delik onun kalbinde ama açtığı boşluk kocaman. Annesiz kalmış bir ev, yarım kalan umutlar. Ben hep onun yanındaydım. Her şeyimi verdim. Ama artık tek bir soru kaldı. Bu ameliyat ne kadara mal olacak? Cevap ağır, 1,5 milyon lira. Benim gücüm bu kadar. Ama bu, annemizi kurtarmaya yetmiyor. Bizim artık çaremiz kalmadı. Ne olur, sen bizim çaremiz ol. Dualar çaresizliğe karışıyor. Ben de ona ver ya Rabbim. Alacak da kalmadı, verecek de. Geriye sadece kırık bir kalp ve umut dolu bir bekleyiş var. Kan bağı mı, yoksa gerçek bağlar mı önemli? İnsan hiç öz oğlu böyle yapar mı? Baban mı? Ben onun oğluyum. Ama o benim babam değil. Peki ya bu otel? Gerçekten senin mi? Senin olan her şey artık benim olacak. Sahipsizler bu hafta geçmişle hesaplaşıyor. Gizli kalmış sırlar gün yüzüne çıkıyor. Kırgınlıklar derinleşiyor. Gözyaşı, ihanet, aşk ve aile bağları, her şey yeniden yazılıyor. Sahipsizler yeni bölümüyle çarşamba akşamı Star TV'de. Gerçekler ortaya dökülürken bu bölümü sakın kaçırmayın.